Kardeş, ben Hamza'yı görmeye geldim. Bir zahmet çağırır mısın?
Hamza idamlık olan mı?
He, idamlık olan.
Senin haberin yok o vakit.
Neyden benim haberim yok?
Dün Hamza'nın koğuşunda vukuat çıktı. Hamza vuruldu.
Ne diyorsun sen ya? Nasıl?
Kemal Şahin. Görüş yerine.
Kemal, Hamzam nerede?
Hastaneye kaldırdılar. Vuran herif de hücreyi boyladı.
Nasıl oldu bu Kemal?
Beni müdafaa ederken oldu. Hamza hayatımı kurtardı.
Yarası ağır mı?
Ah kardeşim, kuruyup kabuğuna yapışmışsın. Neye böyle kendini perperişan ediyorsun?
Yok ben iyiyim. Mühim olan Hamzam. Çok fena rüyalar görüyorum Hacer. Şurama bir baş oturdu sanki gitmiyor. Ya diyorum şimdi Hamzam'ı aldılarsa, götürdülerse?
Allah kimseciklerin başına vermesin. O mahalledeki karılar meraktan çatlıyorlar. Acep ortalık yerde mi asılacak diye.
Düşenin halini kim anlar? Kaderi böyle yazılmış oğlumun. Sanki ne etsek de değiştiremeyeceğiz. İnanmak istemiyorum ama içime öyle doğuyor. İnsan evladının başına ne geleceğini bilmez mi Hacer?
Gülizar. Ben de işte çarşıda bir dükkan açtım. İşlerim de maşallah çok iyi. Yani şöyle söyleyebilirim. Hani çiftçi başılığa göre çok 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 daha iyi gidiyor. Ya.
Hı. Allah arttırsın, ne diyeyim?
Amin amin.
Sen hiç beni özlemedin mi kız?
Belli ki özlemedim.
Aa, ama. Oh, ama ben seni çok özledim ha.
Bana bu çitlikten giderken ettiğin beddualar ne çabuk unuttun.
Canım şimdi onlar öyle kızgınlıkla söylenmiş hatalı laflar. Geçti gitti değil mi?
Hiç ağzın sulanmasın. Hemen sana diyeyim mi? Benim artık bir talibim var, haberin olsun.
Kız, talibin mi var?
Evet, talibim var. Yakında bu çitlikten gidiyorum. Yani dediğin gibi burada kuruyup kalmayacağım yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.